Lakaplı bir eleman var biliyorsunuz. Biliyorsunuz.
Ha.
Hazır mısınız şimdi? Bir insan bu kadar ee, yani bir günde değişemez amına koyayım. Açıyorum abi. Direkt ekrana vereceğim hatta.
Şarkısı çıktıktan sonra mı hemen değişiyor?
Evet, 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 evet. Hazır mısınız?
Hazırız.
Buyurun abi.
Kimden bahsediyor ya?
Ahmet benim videoma telif atmış.
Ha siktir.
Yani bir insan yani inanılmaz amına koyayım ya.
Ha siktir.
Bak harbiden inanılmaz ya. Dur ben o an dur o.
Gerçek şarkıcıyı görüyorsun değil mi kardeşim?
Sana helal olsun kardeş. Çağatay Akman ne dedi biliyor musunuz? Bak ilk ilk hafta.
Kaç tane şarkına? Ha söyle.
Bak dedi ki adam, kardeşim dedi, ben şirkete söyledim sizin hiçbir şarkınıza telif, YouTube'daki telif atmayacağız dediler. Dur dur ben mi arayayım bu orospuyu?
Geldi mi benden herhangi bir şekilde telif?
Gelmedi kanka, sen büyük ihtimal toplu atacaksın gibi geliyor bana. <laughs>
Ha ben biraz daha yük şey olsun, izlenmeler artsın da öyle atacağım kanka.
Eray'ım. Eray'ım sen her yayın şakşakla başlıyorsun değil mi? Bu üç aydır falan.
Bu yayın başlamadım kanka ya.
üç aydır falan ama öyle değil mi?
Evet ama öyle.
Ben toplu bir ödeme alayım senden.
Kanal kapanıyor arkadaşlar. Ben buradan TikTok'a geçerim. Va Oo, telefonları da açmıyor. Tamam.
Ben Zippo'yu dün aldım. Zippo'nun gazı bitmiş amına koyayım.
Dur ben şuna bir sesli mesaj göndereyim.
Benzini bura gazlı değil Zippo lütfen.
Kanka benzin pahalı, ben gazla çalıştırıyorum ya.
Ne tüp mü taktırdınız?
Abi ufak ha. Cyber'ın tavuğu açık mı bugün?
Yok değil dostum. Bundan sonra bizim için bronz çocuk o.
Lan he.
Düştü, rütbesi düştü.
Alo. Amına koydum sala. Ben ni- Discord gelsene. Ya bir lirayı boşuna verdim. Bu sesli mesajda nasıl konuşuyor amına koyayım Amerika'dakiler ya? Nasıl atıyorlar amına koyayım kanka? Oğlum hiç çok kötü ya. Boşluğa ses atıyor musun gibi amına koyayım. Vallahi bak.
Kömür çocuk.
Yakışmadı hocam. Neyse Reddit'e